Hemşerileri bunlar.
Baya büyümüşler. Hani o biri nereye gitti?
Ta onlar orada daha yukarıdalar. Daha gelmiyorlar.
Hı.
Hep karabataklar geliyor, geliyor, geliyor.
Küçük üç tane gördüm.
Evet geliyor. Üç tane ha, dört tane. İkisi bir, ikisi büyük. Şunlar büyük. Ya anaç onlar.
Ana baba iki yavru.
Daha gel, orada da var.
Ha, geliyor.
Yeter yeter, fazla atmayın. Biraz bunlar yesin.
Baksana bom duruyor be. Onlar acıkmamışlar. Dinlenmede onlar. Alın lan, nereye gidiyorsunuz? Hıyarlar.
Yavşaktı. Arkadaşlar bunlar karabatak. Ana oğul, ana kız, baba kız geziyorlar. Bunlar babalar gidiyor. Aha bunlar da böyle.
Bunlar
Bak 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 bak. Ördekler geliyor. Uçuşarak geliyorlar.
Havalanma iniş yapıyorlar. <laughs>
Evet.
Tut Nutella.
Ja, is in de zak.
Çek şunları.
Küflü ekmek atarsak bir şey olur mu?
Ha, bir şey olmaz.
Wil je zeggen dat het niet erg is?
Ördekler geliyor, ördekler geliyor, ördekler geliyor, askerler geliyor. Ha geçseniz yeni işte yürüyün lan yürüyor. Orada duruyorsunuz da.
Arda niet zo groot. Van een
Bu iyi mi abi?
Ja, nee, is goed, is goed. Ben sana vereyim sana.
Evet, havaalanına iniş yapıyorlar. Evet, şunlar pistteler, pistten geliyorlar. İniş alanına doğru yaklaşıyorlar.
Ha geliyor. Bir uçak daha inmek üzere. Geliyor, geliyor. Evet, o da indi. İnişi biraz sert oldu ama indi.
Kötü olur mu? Maşallah yiyorsun ha.
Sizin bu ekmeğiniz bitince ben büyük ekmekler atacağım, sizi kavga yaptıracağım. Ha yürüyün lan, yürüyün lan, yürüyün lan.
Cımbırlık.
Şaban'ın filmi vardı ya. Koşun lan, koşun lan, bedava lan, koşun lan. Gelin lan.
Maşallah bedava.
Koşun.
Ekmeğimiz Hadi.
Koş lan, koş.
Adam ayıkmadan dükkanı boşaltın.
Koş, koş, koş.
<laughs> Değil mi?
Aynen, koşun lan, koşun.
Eşek bunlar.
Ha bugün öğlen yemeği yok. Bunu yediniz ya, haberiniz olsun. Koşun lan, koşun lan, bedava lan.
Bak o çağırıyor işte, gelin diyor.
Koş, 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 koş. Havaalanına iniş yapıyor. Evet. Ha ekmek kalmadı. Sen niye geldin? Siz orada oturun orada. Bekleyin. Belki gelir diye.
Türkiye'den geldim. Güneş böyle gelmiyor. Yine de güneş. Buranın güneşi de aynı ya. O da böyle sıcacık. Yine çekmiyor ki.
Koşun lan, koşun. Dükkanı yağmalıyorlar. Koşun lan.
Abi.
Bak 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 bak. Ha sizin ilacınız bende. İlacınız bende.
Kijk, kijk.
Çünkü ben daha fazla kayamayacağım. Sıkıştım ha.
Şu arkadaş kim lan? Bizim miydi? Şu arkadaş bizden mi?
Biliyorum.
Gelin lan, koşun lan, koşun lan, koşun lan, koşun koşun.
Son gelene kalmıyor.
Yani elimde var. Biraz sonra sizi savaş yaptıracağım ben.
On gelince çürük yumurta. <laughs>
Kanalı değiştireceğim. Evet, buralar ördek. Ördek şiisi vadisi.
Yok kuşlar var. <laughs> İstanbul'da da hep ördek vadisi olacak.
Vek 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 vek.